A B D Başkanı Donald Trump, Amerikalı Müslüman toplumunun temsilcilerine Beyaz Saray'da iftar verdi. İftar programına Suudi Arabistan, Mısır, Birleşik Arap Emirlikleri, Katar, Lübnan, Pakistan ve diğer birçok ülkeden temsilciler katıldı. Konuşmasına Ramazanınız mübarek olsun diyerek başlayan Trump, yanınızdayım mesajı verdi.
Ramadan Mubarak.
Ramazanınız mübarek olsun.
I also want to extend a very special thanks to the hundreds of thousands of Muslim Americans who supported us in record numbers in the twenty twenty-four presidential election.
iki bin yirmi dört başkanlık seçimlerinde bizi rekor sayıda destekleyen yüz binlerce Müslüman Amerikalıya da çok özel teşekkür etmek istiyorum. Ben başkan olduğum sürece sizin yanınızda olacağım.
It's incredible. Uh, we started a little slow, but we knew we came along, and by the time that election was finished, we, uh, we went up like a rocket ship.
Tarihi İbrahim Anlaşmalarını temel alarak Orta Doğu'da kalıcı barışı tesis etmek için aralıksız bir diplomasi yürütüyoruz.
A B D Başkanı daha parlak bir geleceğe ulaşmak için Müslümanlarla çalışmayı dört gözle beklediğini söyledi.